Herkese merhaba arkadaşlar, Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Nabruz ve Ayça Ayşin Turan'dan hiçbir yerde görmediğiniz muhteşem fotolar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Çiftimize dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdi Rikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.